Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Evet, sanırım büyücünün bize tarif ettiği yere geldik. Ama koskocaman yerde şu mezarı nereden bulabiliriz ki?
Sanırım başımız büyük belada.
Sakin olun, sakin olun. Ne yapıp ne edip o mezarı bulacağız. Ben daha fazla bu halde yaşamak istemiyorum. O yüzden şimdi derhal ağlamayı kesin ve çalışmaya başlayın.
İyi de nasıl çalışacağız ki?
Onu siz merak etmeyin. Bakın bu kardeşiniz gereken her şeyi düşündü ve yanında kürek getirdi. Hem de hepimize yetecek kadar.
Yaşa be fakir. Aferin benim akıllı kocama. Hadi herkes alsın kürekleri ve kazmaya başlasın.
Arkadaşlar işlerimizi kolaylaştırmak için bence dağılalım. Herkes bir tarafa gitsin. Böylelikle daha kolay bir şekilde bulabiliriz.
Evet Oğuz haklısın. Oğuz'un dediği gibi yapmalıyız. Çabucak dağılalım. İpucu bulan varsa diğerlerini çağırsın. Hep beraber orayı kazarız sonra, anladınız mı?
He, nasıl yani anlamadım şimdi, babamla ben kardeş miyim?
Ne diyorsun fakir ya, ne alaka?
Yok bir şey ya, öyle öteye dalmışım, siz bir anda bir şey söyleyince konunun gerisinde kaldım galiba.
E hadi o zaman beyler bayanlar, vakit kaybetmeyelim. Koşun kazmaya başlayın.
Zeynep, fakir, ben de karşı taraftan kazmaya başlayacağım. Buralar size emanet. Her yere didik didik bakın, duydunuz mu? Bugün bu işi bitirelim. Hadi kolay gelsin.
Ne öyle bönbön yüzüme bakıyorsun fakir, kazmaya başlasana.
Ee, şeye bakıyorum ya, acaba nereden kazmaya başlasam diye bakıyorum. Tek atacağım tek. Kazmayı vurduğum ilk yerden çıkaracağım o mezarı.
Vay canına, iddialısın demek. Öyle olsun bakalım, senden güzel haberler bekliyorum. Ben de şu taraftan kazmaya başlayayım hemen.
Tabii canım tabii. Ben de şuradan kazmaya başlayayım şöyle. Kesin şu ağacın dibindedir. Bakalım burada mıymış? Aman amma da yoruldum be. Oh burası da gölge var ya, ne biçim püfür püfür esiyor. Bu kadar kazmak yeter canım. Birazcık dinleneyim. Dinlenmek benim de hakkım.
Nerede bu mezar ya? Düşündüğümden daha zor olacak herhalde bu iş. Of, gücüm kalmadı. Belki fakir bir şey bulmuştur. Fakir bir şey buldun mu fakir? Ne yapıyorsun sen orada eşek sıpası? Fakir ne bu hal, ne yapıyorsun sen?
Ha ne mi yapıyorum Zeynep, sen nereden çıktın?
Biz buraya yatmaya mı geldik fakir? Ne yapıyorsun ya sen?
Ne mi yapıyorum, şey yapıyorum ya, çok çalışıyorum. Zeynep o kadar çok çalıştım ki bayılıp kalmışım orada, görüyor musun ya? Helal olsun benim gibi kocaya. Yorgunluktan hepsi.
Bilemedim yani fakir, bana birazcık işten kaytarıyormuşsun gibi geldi de.
Ne işten kaytarmak mı? Bunu bana nasıl söyleyebilirsin Zeynep? Bana her şeyi söyle ama bunu söyleme. Ben senin için kanımı dişime taktım. Tamı tamına otuz beş saniye boyunca kazı yaptım. Ne olmuş on dakika dinlendiysem?
Vay canına, demek benim için tamı tamına otuz beş saniye boyunca kazı yaptın öyle mi?
E, otuz beş birazcık fazla olmuş olabilir. on beş saniye falan galiba.
Fakir çabuk kazmaya başla, kırarım o kafanı he. Dalga geçer gibi cevap veriyor bir de. Başla çabuk.
Tamam ya, tamam ya.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğuz, sende durumlar nasıl? Bir şey bulabiliyor musun?
Henüz bir şey bulamadım ama birazcık daha derine inersem farklı yeraltı kaynakları bulabilirim. Zengin nerede bu mezar ya?
Acaba mezar burada değil mi? Kazmadık yer bırakmadık ya. Büyücü bize yanlış yer söylemiş olabilir mi? Boşuna emek harcıyor olmayalım burada.
Büyücünün bize boş bilgi vereceğini sanmıyorum. Zengin pes etmemeliyiz. Zeynep için yapmalıyız bunu. Tek şansımız bu.
Hadi Zeynep, umudunu kaybetme. Sakın güçlü olman lazım. Tek şansın o kraliçenin mezarını bulmak. Bunu yapamazsan ömrünün sonuna kadar sakallı olacaksın. Şuna bak, fakir benim için sabahtan beri kazı yapıyor. Ne kadar da çok seviyor beni. Kim bilir şimdi aklından neler geçiyordur. Beni ne kadar sevdiğini, benim için neler yapabileceğini düşünüyordur.
Canım kocacığım benim.
Evden çıkmadan bir tabak daha fazla yemek yiyebilirdim. Al işte karnım acıktı. Yiyecektim onu. Of ya, keşke dolapta kalan dondurmayı da yeseydim ya. Niye yemedim ki? Kendimi asla affetmeyeceğim. Bunu nasıl yapabilirim? <laughs>
Ay ağlıyor bir de ya, kıyamam. Neyse ben güçlü olayım. Ona üzgün olduğumu belli etmeyeyim. Daha fazla üzmeyeyim onu.
Ya burada mezar falan yok bence ya. Şuna bak. Burada olsa çoktan bulurduk onu. Zaten moralim çok bozuk. Yeterince yemek yemedim evden çıkarken. Acaba Zeynep'ten birazcık dinlenmek için izin istesem verir mi? Birazcık ajitasyon yapabilirim. Evet evet, birazcık işten kaytarabilirim. Hadi gidip izin alayım. Aa Zeynep yardım et. <laughs>
Ay fakir ne oldu sana, iyi misin?
Zeynep ben... Ben Zeynep... Aa!
Fakir ne oldu, iyi misin zengin? Oğuz çabuk buraya gelin, fakire bir şey oldu.
Koş zengin, fakire bir şey olmuş herhalde. Fakir iyi misin?
Ne oldu fakir, neyin var?
Ee, şey ya şey aslında çok bir şeyim yok da birazcık yoruldum galiba. Başıma güneş geçmiş olabilir. Ben birazcık dinlenebilir miyim lütfen? Çok yoruldum.
Ya fakir bu muydu ya? Biz de bir şey oldu sandık. Niye korkutuyorsun bizi? İyi geç hadi şurada dinlen birazcık.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Oh be.
E hadi beyler biz kazmaya devam edelim. Zaman daralıyor, hadi çabuk olalım.
Amanın ben şimdi burada bir uyurum var ya sabaha kadar. Oh göl kenarı hem de manzaram da var. Valla on numara mekan buldum kendime. Beş yıldızlı otellerde böyle rahatlık yok. Şöyle şurada koydum mu kafayı şöyle. Oh benden rahat yok valla. Ama sanırım burada birazcık yamukluk var ya, suya doğru kayıyorum. Buldum. Evet evet buldum. Elimdeki kazma sayesinde burayı kazarak düzeltebilirim. Kendime daha rahat bir yer yapabilirim burada. Hadi başlayayım, çabuk olayım. Kendime mükemmel bir yatak yapacağım şimdi. Hayda burası niye kazılmıyor ya? Altta sert bir şey var. Bu ne ya böyle? Acaba Oğuz'la Zengin'den yardım mı istesem beraber mi kazsak? Benim sanırım gücüm bitmiş, kazamıyorum. Oğuz, Zengin, Zeynep buraya gelin.
Çocuklar fakiri duydunuz mu? Bize sesleniyor. Bir şey buldu galiba. Hadi koşun.
Ne oldu fakir, bir şey mi buldun?
Fakir buldun mu mezarı?
Ee, tam olarak öyle denemez aslında. Farklı bir şey için çağırmıştım ben sizi.
Hadi ya, mezarı bulmadıysan niye çağırdın o zaman bizi? Bu kadar önemli olan şey nedir?
Eee hani ben şimdi çok yoruldum ya.
Eee fakir?
Hani birazcık dinlenmem gerekti. Biliyorsunuz dinlenip güç toplamam lazım. Çok yoruldum çünkü. Değil mi?
Evet fakir.
Ha işte ben de şey dedim, kendime bir yatak yapayım. Burası yamuk yamuk, uyuyamıyorum burada dedim. Ama sanırım tüm gücüm bitmiş. Yatak yapamadım da. Benim yatak yapmama yardım eder misiniz?
Fakir boğarım seni ya. Gelmiş burada bana yatak diyor. Hala keyfinin derdinde ya.
Ya ne yapayım ya, çok yoruldum.
İyi hadi ya, gelin fakire iki dakika yatak yapalım. Sonra işimize geri dönelim. Bununla uğraşamayız sonra sabaha kadar.
Yaşa be Oğuz, adamsın, gel hadi. Üstün mühendislik hesaplamalarıma göre yatak için en uygun yer burası. Hadi be el verin de kazalım hep beraber ya.
Ya fakir neyini kazamadın buranın Allah aşkına? He? Gerçekten de kazılmıyor ya, sert bir şey var burada.
Ne olacak burada Oğuz ya? Senin de gücün bitmiş anlaşılan. Sen de istiyorsan geç otur dinlen birazcık. Ben kazıyım birazcık da. Heh, bak böyle yapacaksın. Aa, gerçekten de kazılmıyor.
Ya çekilin be çekilin, sizin ben kalıbınıza tüküreyim ya. Bir yere kazamadınız. He. Ay bu ne be? Sert bir şey var bunun altında.
Çocuklar durun bir dakika, yoksa...
Yoksa ne fakir?
Yoksa...
Ne düşünüyorsun fakir, söylesene, yoksa ne?
Yoksa...
Fakir söylesene artık, çıldırtma adamı.
Yoksa matematik hesaplamalarımda bir yanlışlık mı yaptım? Yatak için en uygun yer burası değil miydi? Olamaz, bunu nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim bunu? Nerede hata yapmış olabilirim ki?
Fakir sen tam olarak bu yatağın yerini hesaplarken nasıl bir hesaplama yaptın ki?
Ne bileyim ya, baktım işte burası güzel dedim, buraya yapayım dedim öyle.
Of of, yine bomboş bir şeyden dolayı vakit kaybettik. Ben işe geri dönüyorum.
Hadi Oğuz dönelim biz de ya, Zeynep'e yardım edelim, o çok üzgün. Fakir sen de takıl işte buralarda.
Hadi fakir sen de çabucak dinlenmene bak. Geri dön sonra aramıza.
Hayır, buna asla inanamam. İçgüdülerim beni asla yanıltmaz. Benim içgüdülerim en üstün matematik hesaplamalarından bile daha güvenilir. Göreceksiniz, burada bir gariplik var. İçgüdülerim yanılmış olamaz. Hadi biraz daha, biraz daha kaz, bir şeye ulaştım sanki. Bu da ne? He? Olamaz, bu da ne? Zeynep! Oğuz! Zengin!
Hmm, kim uyandırdı beni?
Aaaa! Zeynep, zengin!
Yine ne oldu fakir? Dinlendin mi yeterince? Hadi kazmaya başla. Hala bulamadık zaten.
Oo Fakir Bey, hoş geldiniz aramıza tekrardan. Hadi kazmaya başla.
Ben, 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 ben bir şey buldum.
Fakir ne oldu sana ya? Betin benzin atmış. Kabus mu gördün yoksa?
Oo, orada, orada arkamda, benim arkamda duruyor şu an, arkamda.
Fakir iyi misin ya? Ne oldu?
Kraliçeyi buldum, buldum, kraliçeyi buldum.
Ne? Mezarı buldun mu? Gerçekten mi? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır, hayır, şaka yapmıyorum, arkamda.
O da ne öyle, fakir haklı galiba. Şuraya bakın, şurada biri var.
Bir dakika ya, o kraliçe niye ayakta duruyor öyle?
Oho, oho, ölmemiş, ölmemiş o.
Nasıl yani? Canlı mı?
E, Evet, evet.
Bu nasıl mümkün olabilir ya? Şuna bak, tip tip bize bakıyor bir de. Kızdırdık mı acaba onu? Kaç yıl önce mumyalanmış kraliçe nasıl hala hayatta olabilir?
Oğuz ne yapacağız şimdi? Gidip konuşalım mı onunla? Niye buraya bakıyor tip tip? Acaba onu çok mu kızdırdık?
Ay ben korkmaya başladım. Düşündüm de sakallarla yaşamaya alışsam mı? Çok kızmış gibi bakıyor çünkü.
Aa hayır, buraya kadar gelmişken buradan geri dönemeyiz. Sanırım gidip onunla konuşmamız lazım. Fakir hadi kalk gidiyoruz.
Gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz? Eve mi dönüyoruz? Lütfen eve dönelim.
Hayır fakir, kraliçeyle konuşmaya onun yanına gidiyoruz şimdi.
Ne? Kraliçeyle konuşmaya onun yanına mı gidiyoruz? Şimdi mi? Ha!
Evet, bu bizim tek şansımız. Ama kraliçe her an kızıp bize zarar verebilir. Sizin hayatınızı tehlikeye atamam. O yüzden tek başıma ben gideceğim. Siz burada bekleyin.
Oh hayır Zeynep, bunu yapmana izin veremem. Seni yalnız başına oraya gönderemem. Sana en az zarar verebilir. Bu yüzden ben de seninle beraber geliyorum. Seni yalnız bırakmayacağım.
Fakir, benim için bunu yapar mısın gerçekten? Seni seviyorum. Hadi gidelim.
Hadi Zeynep gidelim. Arkandayım, korkma.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse hadi gel. Ee, merhaba.
Merhaba, siz de kimsiniz?
Ee, bizler sıradan insanlarız kraliçem. Saygılar.
Ee, merhaba kraliçem, nasılsınız? Beni öldürmediğiniz için teşekkür ederim.
Neredeyim ben?
Ee, karşımızdasınız.
Karşınızda olduğumu biliyorum tabii ki. Burası Cevap. Burası neresi? En son hatırladığım şey uykuya dalmıştım. Bu ne böyle? Dünya çok değişmiş. Benim zamanımda bunların hiçbiri yoktu. Ne olmuş buraya?
He kraliçem buralar mı? Ben buraları biliyorum. Buralar eskiden hep taş topraklı tarlaydı. Sonra geldiler böyle bir şeyler yaptılar buralara. Ee tabi sen bilmezsin kraliçem o zamanları. Ben biliyorum, gördüm hepsini.
Fakir bu kadın kaç bin yıl önce yaşamış. Emin ol senin gördüğünün kat ve kat fazlasını görmüştür. Bu kadına mı anlatıyorsun buraların eskiden taş toprak tarla olduğunu? Aferin sana. İn hemen sırtımdan ya.
Ne bileyim Zeynep, bir dakikaya aklıma bir şey geldi.
Ne geldi fakir?
Kraliçem çok merak ediyorum da siz zamanında buradan toprak aldınız mı? Buralar iyi değerlendi. Vallahi zenginsinizdir ha şu an.
Toprak almak mı? <laughs> Bu gördüğün tüm topraklar benim zaten.
Oha, o zaman siz bayağı zenginsiniz.
Fakir lütfen sus. Kraliçeyi bulmuşuz, bunları mı soruyorsun? Toprak aldın mı diye mi soruyorsun kraliçeye ya?
Ama Zeynep öyle düşünmemek lazım. Zamanında bizim büyük büyük dedelerimiz de buradan toprak alsaydı şu an biz de zengin olabilirdik. Kraliçe akıllı kadınmış. Bütün toprakları almış.
Aa, sonunda gün yüzü görebiliyorum. Birazcık yürümek istiyorum.
İşte kraliçem buyurun, bunlar da bizim arkadaşlarımız. Tanıştırayım, Oğuz ve Zengin. Adının zengin olduğuna bakmayın ama sizin kadar zengin değildir. Zengin oğlum biliyor musun? Kadın buradaki tüm arazileri almış lan zamanında. Tüm topraklar onunmuş.
Benim askerlerim nerede? Kalem nerede? Muhafızlar neredesiniz?
Eee kraliçem sanırım sizin muhafızlar sizin kadar şanslı değil. Onlar muhtemelen hakkı rahmetine kavuşmuştur. En iyisi siz bir Fatiha okuyun onların adına.
Nasıl yani? Ne diyorsun sen? Hangi yıldayız biz?
Ee, iki bin yirmi bir.
Ne? iki bin yirmi bir mi?
Değil mi kraliçem, değil mi? Zaman ne kadar hızlı geçiyor değil mi? Ben de öyle diyorum ya. Ne ara iki bin yirmi bir oldu?
Vay canına, bu gerçekten çok ilginç. Yani ben yaklaşık iki bin yıldır yer altında yatıyor muyum? Ay kim bilir nasıl gözüküyorum. Eminim çok güzel gözüküyorumdur. Güzelliğimden hiçbir şey kaybetmemişimdir, değil mi?
Evet evet, adeta taş gibisiniz. Hatta gerçekten taş gibisiniz ya. İki saat kazamadık.
Fakir bence sen sus.
Peki niye uyandırdınız beni? Niye mezarımı arıyordunuz? Söyleyin bakalım. Ve bu kadının niye sakalları var? Dünya bu kadar mı değişti? Artık kadınlar sakal mı bırakıyor?
Hayır kraliçem, durum sandığınız gibi değil. Ve benim sakallarımdan kurtulmam için sizin cildinizden bir doku örneği almamız lazım. Buna müsaade eder misiniz lütfen? Lütfen bunu kabul edin. Ne isterseniz yaparım lütfen.
Ne? Benim cildimden doku örneği almak mı? Hayatta olmaz. Unut bunu.
Ama neden?
Kraliçenin doku örneği alınamaz. Alınması teklif dahi edilemez. Yani hiçbir zaman buna müsaade edemem. Kusura bakma. Böyle yaşamaya alışsan iyi edersin.
Ama kraliçem lütfen.
Hayır dedim sana, olmaz.
Eee kraliçem o olmuyorsa bari birkaç dönüm arazi verin Allah rızası için.
Fakir kafanı duvarlara vura vura kıvılcım çıkartırım bak, kapa çeneni.
Şimdi söyleyin bakalım bana. Ben nasıl zamanda yolculuk yapabilirim? Nasıl geçmişe gidebilirim?
Madem sen bize yardımcı olmuyorsun, biz de sana yardımcı olmuyoruz. Yok sana cevap falan, ara kendin bul.
Bana bak bana. Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun saygısız.
Aha da kız kavgası en sevdiğim. Beyler buraya gelin.
Zamanında kraliçeysen kraliçesin, bana ne, senin devrin geçti artık. Sen kaç bin yıl önce kraliçeydin, şu an hiç kimsesin, şu haline de bir bak.
Ne varmış be benim halimde?
Ne yok ki? Bak şimdi kraliçe, benim sinirimi bozma. Kaç gündür seni arıyoruz, senin peşindeyiz. Ve bu halden kurtulmamın tek Çaresi sensin. Bana istesen de istemesen de yardımcı olacaksın. Anladın mı beni?
Aa, şey, şey tamam ya, kızma bu kadar.
Oha be Zeynep'e bak, kaç bin yıllık Mısır kraliçesine racon kesiyor. Helal olsun be karıma.
Ben size yardımcı olacağım ama siz de bana yardımcı olacaksınız, tamam mı?
Tamamdır, anlaştık. Hadi şimdi eve gidelim. Ortalıkta gözükmeyelim böyle, insanlar şüphelenmesin.
Tamamdır, gidelim. Atım nerede benim?
Ne atı ya, yürüyerek gideceğiz.
<laughs> Yürüyerek mi gideceğiz? Koskoca kraliçe yürüyecek mi yani? Hayatta olmaz. Hemen atımı bulup getirin bana.
Maalesef canım, ölüyü diriltemiyoruz. Senin atın öldü öldü. Kemikleri bile kalmamıştır ortalıkta.
Buldum. Bizim Şükrü'yü getirsek olur mu?
Evet ya, fakirin çok güzel bir atı var. Tam kraliçelere layık, gerçekten çok güzel. Ona bindirsek seni olur mu?
Hmm, peki ama çabuk olun. Daha fazla beklemek istemiyorum. Çabuk götürün beni buradan.
Hadi fakir koş getir Şükrü'yü.
Tamamdır, ben şimdi hemen şipşak getiririm. Şükrü oğlum Şükrü. Şükrü de yavrum Şükrü. Geliyorum babacığım. İşte geldim. Buyurun kraliçem, atınız hazır.
Hmm, vay canına, güzel atmış. Hadi bakalım şimdi gidebiliriz.
Hadi o zaman gidelim hemen. Şükrü yürü oğlum.
Ay ne yapıyor bu at ya? Deli deli hareketler yapıyor. Durdurun hemen şu atı. Nereye gidiyor bu? Alo, yardım edin. Götürüyor bu beni.
Şükrü dur oğlum, buraya gel. Eyvah. Amanın kaçtı gitti, yakalayamadım. Aa Zeynep, sanırım başımız belada. Aa! <laughs>